Ne işin var senin burada? Hesap sormaya mı geldin? Sizinkiler Murat aldı verdi dedi. Sen de buna inandın değil mi? Ne dedin şimdi babama? Baba bunu nasıl yaparsın? Böyle mi dedin? Sen de haklısın. Ne de olsa Narin büyüttü seni. Kendal büyüttü. Nasıl yaptılar? Babamı nasıl kandırdılar bilmiyorum ama ben onların yaptığına adım gibi eminim. Hele senin o amcan olacak herif yok mu? Bize yaptıklarından sonra şeytanın bile aklına gelmeyecek şeyleri yaptığına emin oldum ben artık. Ama yok. Ama yok, sen amcana toz kondurmazsın değil mi? Kesin babam yapmıştır. Ne güzel ya. Ölmüş gitmiş adamın üstüne atsınlar suçu, hepsi temize çıksın değil mi? Sen de buna salak gibi inan. Ama ben inanmıyorum. Anladın mı? Ben inanmıyorum. Bana bak. Bana bak, yüzüme bak, yüzüme. Seninle aynı karından çıkmış olmamız bizi kardeş yapmaz. Benim iki kardeşim var. Maya ve Rüzgar. Maya birlikte büyüdüğüm, Maya ile birlikte Rüzgar'ı büyüttüğüm iki kardeş. Annem onu ben doğurdum diye kendini paralıyor. Belki haklı. Belki sizin aranızda benim anlayamadığım bir bağ var. Bilmiyorum. Ama benim yok. Anladın mı? Yok. Annem senin peşinde koştururken biz oradan oraya savrulduk. Annem sana koşarken bizden koptu. Bunun bedelini ben ödedim. Bunun bedelini Maya ödedi, Rüzgar ödedi. Şimdi annem ne diyor biliyor musun? Baran'ı da alıp hep birlikte gideceğiz buradan diyor. Gelebilecek misin? Sana diyorum. Sana diyorum, sana. Burayı, her şeyi bırakıp bizimle gelebilecek misin? Hiç sanmam. Aynı şey benim başıma gelseydi. Yani Narin'in benim annem olduğunu öğrenseydim eğer. Ben yine beni büyütenin yanında kalırdım biliyor musun?
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama ben Narin'in tarafındayım. Şimdi beni babamla yalnız bırak.